Herkese tekrar merhaba gençlik. Umarım iyisinizdir. Gir abi içeri. Garip garip sesler çıkarıyorlar. Şu fenerimizi şimdi şu haritadan şu şeyi bir kaldırayım. Nereye işaretlemişim ben? Şurada bir yeri işaretlemişim. Ara nokta diye. Ee, Afetzede bölgesi. Şurada bir şey var. Metro istasyonu.
Ee, şurada bir karanlık bölgeye bir gidelim. Ee, şu karanlık bölge mi? Bakayım nerede, neresi orası? Bir tane karanlık bölgeye gidelim demiştik ya.
Ona bakıyorum da şu an.
Ha şu binadaymış bak. Ee, şu karşıda.
Şeyin olduğu yerde mi? Soru işaretinin ve ünlem işaretinin üç dört beş üçgeni <laughs> yaptığı yerde mi?
Evet, şurada.
Terk edilmiş dükkan mı? Ganimet kaynağı mı? Hangisi?
Bir saniye. Karanlık bölge.
Tamam, seni takip edelim o zaman.
Şurası ya, tamam. Bakayım.
Köfte arkanda neler var bak.
Tamam, yok, doğru doğru biliyormuşum bu arada. Gel abi, şu arkadan gideceğiz. Gelin.
Abi bu eceller buradayken nasıl gideceğiz?
Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Çıktık. A- Oh, atlıyorduk.
Ay sizi keklikler vay. Kim o? Düştü.
Ben düşmedim.
Ben ben
Ha. Kaç geri? Kaç geri? Kaç geri?
Abi you are being hunted dedi ya. Gene mi avlanıyoruz? Tamam, ben şuradaki şeye gidiyorum.
Evet. Kaan düştü zaten, o ölüyor. Canlandırdın mı onu?
Oh. <laughs> Yok, ben yeniden doğdum.
Av sona erdi.
Baba
Abi hemen önümüzde duruyorlar adamlar.
ben di
Çekil, çekil oradan, çekil. Hemen şurada bak, arkada. Bak nasıl koşarak geliyor.
Oh, avlanıyorum.
lan baba şş, yapma. Tamam, ben şeye geldim.
As.
Diğer bölgeye geldim. Oh, çok güzel.
Neredesin ki?
Buraya sizi, sizi ışınlayabiliyor muyum buraya?
Bas bakalım.
Tamam. Av sona erdi. Gelin abicim buraya. Çünkü ben şeye yaklaştım. Gelebiliyor musun?
Tamam, ışınladın. Aa, ne oldu?
Tamam. Tamam. Onları konuşmayın.
Ha bu bu.
Konuşmayın. Şurada e, şey var. E, bir bir dakika, şu bu şu yaratık ne? Evet, orada zımbırtılar. Bu bu karanlık bölge burası değil de ya. Yanlış yerimi işaretlemişiz. Ya o kadar çok yer var ki bir binanın tepesinden hani gireceğiz dedik ya.
Tamam.
E, oraya bakıyorum da ters mi geldik onu emin olamadım açıkçası. E, Şurası galiba ganimet kaynağı. Ne yapalım? Madem geldik buraya kadar ganimet kaynağına gidelim o zaman. Ne diyorsunuz?
Nerede ki hani? Burada ballar falan var.
Tamam.
Gelip arasanıza.
Ha, öyle mi?
Papatya var, bal var.
Bir dakika, sağa sola atlayıp zıplamayın da hani avlanmayalım, olur mu? Hani herkes beraber bulunsun.
Aa, Ecel gördü bizi. Saklanın bir. Kapının arkası gördü geliyor.
Gördün mü? Aha, baba kaç?
Kaç tane var lan? Oğlum girsene şuraya.
Ge- ge- geliyor musunuz?
İçerideyim ben.
Things, Naira.
Ha, ben de içerideyim.
Because you don't understand me. No one
Bir dakika, biz oraya gitmeyeceğiz o zaman. O zaman şuraya gidelim ama biraz dolaşaraktan gidelim. Bu taraf, o, o tarafa gitmeyin.
Keşke şuradan vurabilsek şuna. Burada silah kullanamazsın diye.
Ya işte o kötü oluyor. Ya şu anda en yakın yerimiz şurası ya. seksen altı metre diyor.
Öldü mü?
Depiyi de vura, depiyi de vuramıyoruz ya maalesef.
Ölmedi.
Depikle depikle bakayım, aşağı depikleyebiliyor musun?
Yok, düşmedi.
Burada silah kullanamazsın. Kötü olmuş. Ne oldu?
Ölüyor.
Depikledin mi?
Tepikledim gitmiyor.
<laughs> Aha! Anam buraya geldi. Vay baba.
Vuramıyor burada. Yanıyor.
Canım kırkta kaldı, yükselmiyor.
Ee,
Niye? Basılı tut C'ye.
yok şu anda cam basam cam basamıyorsun. He, ne oldu?
Ölüyor mu acaba böyle dura dura?
Ee, şuraya gide, gide- gidelim mi? Karanlık bölgeye. Şurada hemen sağdan koşaraktan.
Nerede tam?
Bak, yanıma gelirsen göstereyim. Bak şurada işaretle Q'ya basın. Şurada. Gözüktü. seksen bir metre diyor. Gördünüz mü?
Yo, bende görünmedi. Nerede?
Şu an nereye, nereye bakıyorsun?
Sağda mı solda?
Şu aşağıda bak. Aşağıda. Şurada. Fenerimin bak, feneri açıp kapatıyorum. Gördün mü? Şurası.
Bir daha aç kapat.
Senin fenerin bizde o kadar şey.
Aa, sabah oluyor bu arada ya. Aa, sabah oldu ya.
and will die smelling. Oh, you're always so negative about things, Naira.
Babacım yeter artık ya.
Because you don't understand me.
Vallahi yeter ya.
No one understands me, and what I'm doing is the essence of survival.
Evet, ne yapıyoruz gençler?
Oo, aşağıda. Yok zaten şey oldu. Şu an sabah oldu galiba. Sabah oldu mu? Olmadı.
Oldu oldu. Eceller gitti.
Öyle mi?
Aha.
Ha, karanlık bölge varmış şu anda. Bakalım bir dakika. Bir deneyelim. Ne diyecek?
Hadi bir git bakalım.
Ha, karantina bölgesiymiş.
Silahın imha olmak üzere, yenisini bulunuyor.
Benim yanıma gelebiliyor musunuz?
Eski oyunda tamir edebiliyor musun?
Ha, gece bonusu diyor ki gece bonusu bitti.
Neredesin? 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 Kaan bizi takip et.
Geliyorum. Gelemiyorum.
Evet, burada gece gece gel diyor maalesef. Ah gece gelme gündüz gel. Mesela burası bir bir loot bölgesiymiş burası ama bakalım.
O zaman ne yapıyoruz?
Ha, evet. Burası bayağı e, afili bir meydana benziyor bu arada. Geldiniz mi? Burada mısınız?
Ben gel gelmekle.
Sen karakterin gözükmüyor ama neyse anlamadım ben.
Yani gece gel demiyor muydu orada?
Evet.
E, o zaman niye geleyim ki şimdi?
Hmm.
Hadi başka bir şeyler yapalım. Neredesiniz? Bulayım sizi. Bir ev var. Evin girişindeyim ben. Acaba burada ne var? Yanıma gelsenize bir.
Ha, bir saniye. Burada değişik bir şeyler var ama. Bir saniye, bir saniye. Şurada bir şeyler keşfetmeye çalışıyorum da.
Gel Kaan, şuraya girelim.
Anam ne oluyor lan?
Hayır hayır hayır. Arkalarına. Arkalarına git. F'ye bas Kaan'cığım.
Tamam tamam. Tamam. Ölmedi ama.
Bir dakika, burada bir şey buldum biliyor musunuz? Ee, benim olduğum yere gelebilir misiniz? Asansör boşluğunda bir şey buldum. Ee, sizinle paylaşmam lazım onu.
Tam geliyoruz. Kaan hadi gidelim.
Hadi gidelim. Eyvah.
Hani gerçi oraya şey geldi, Ecel geldi. Ee,
Nereden girdin ki oraya? Ha şeydesin, tamam.
beni, benim yanıma gelin.
Ben göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun ya? C, B'ye geleceksin işte buradan.
Ha, gördüm şimdi. Az önce gözüktü de.
Yerde lootlar falan var. Şimdi burada şöyle bir şey yaptım. Kaç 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 kaç, tamam buraya gelmişler. Kaç. <laughs> Bunlar bu normalde burada.
Oğlum.
Oha, dışarı çıkıyorlar. Normalde bunlar burada değillerdi.
Ulan Mücahit. Ulan Mücahit. Bizi getirdiğin yere bak.
Buraya oha dışarı çıktılar.
Eceller mi dışarı çıktı?
Oo.
Evet.
Tamam, daha fazla gelemezler.
Ben düştüm.
Bunlar normalde orada değillerdi. Orada değişik bir bitki gibi bir şey vardı. Böyle kazı, kazıp da çıkartıyordu.
Düştüm mü?
Ne olduğunu anlamadım açıkçası. Yok bunlar geliyor ya.
Arkamda bir şey beni acayip takip ediyor bir şey beni ama.
Birinin mikrofonu şey yaptı.
Kaan mikrofonunu kontrol et. Kaan düştü yine öldü.
Geliyor.
Allah! Bak bu Ecel'in ne işi var burada?
Onlar yürek yemişler galiba.
Abi yürü. Güvenli bölgeye bari gidelim. Ecel'in ne işi var ya bu gündüz vakti?
Yok yok. Kaçtı gitti evet.
Az daha öldürüyordu beni. Ha!
Ee, şş, neredeyiz?
Karşındayım.
Anam camdan bir şeyler fış evet fışkırttı gördüm.
Ecel sana bir şeyler atıyor.
Ee, şu soru işaretlerini bakalım.
Because you don't understand me.
Neredeymiş? Evet. Olmuş tarafta.
No one understands me. And what I'm doing is the essence of survival.
altmış altı elli iki.
Ben birazcık şey üreteyim.
Ay aman.
<clears throat> Şimdi Ağa'nın adamları burada olsaydı. Askeri konvoy burada da var bak ha, Mücahit.
Hmm. Öyle mi?
Yani burada var tam olduğum yerde de. Belki Kaan biliyordur bunları nasıl patlatacağımızı. Önce şu. Ah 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 öldüm.
Nerede? Bu arada bir bek yardım edelim.
Düştüm ve öldüm.
Bu başka bir askeri konvoy mu? Değil.
Nedir ne değildir bilmiyorum.
Baba asitten uzak dur. O asit yakıyor seni.
Ha ne oluyor? Asitten nasıl yakıyor mu?
Öldüm.
Aha, o yeşil yerdeki su şey öldürüyor. Yakarak.
Arabanın üstüne atlayacaktım. Yanlışlıkla oraya atladım.
Burada soru işareti olan yer burası mı? Biz buraya geldik mi? Gelmedik.
We were born smelly and will die smelly. Oh, you're always so negative about things, Naira.
Birilerinin sesi geliyor burada ama.
Bizim Kara'nın sesi.
Because you don't understand me.
Kara gülüyor.
No one understands me.
Bir şeyler izliyor kesin yine.
And what I'm doing is the essence
Yo yo
Yok yok burada
of survival.
şey oyundan
birileri konuşuyor da.
Ha, şu
Ha bizim safe'in.
güvenli bölge.
şu um, öldüğüm yere geldim ben. Siz neredesiniz?
Evet şu anda <clears throat> buradayım.
Kaan, bu askeri konvoyda bir şeyler çıkıyor mu? Biliyor musun ne olduğunu?
Ee, bilmiyorum baba ya.
Bilmiyorsun. Bilmiyormuş. Ne yapalım? Dalalım mı gidelim mi?
Bir de Şurada bak şu bir dakika. Kapısı merdiven var mı şurada? Var. Şu şeyin içerisine girebilelim bir girebilelim.
Girebilelim mi? Neyin içine girebilelim?
Evet, şunun içerisine. Dedim ya size. Bir follow my lead.
Geliyorlar.
Me- merdiveni olan e, mekanların içerisine girebiliyoruz bu arada. Onlar iç- içeri girebiliyor mu? Onu merak ettim
Onlar içeri giremiyorlar.
ama.
Neler var içeride? Güzel bir şeyler var mı?
Bak klasik sağlam ayak spor ayakkabısı verdi. Oo. Hazır yiyecek dedi, spor ayakkabısı verdi. Bakalım spor ayakkabı. Anam. Ben niye burada tek başımayım acaba arkadaşlar?
O oyun
Ulan bu kapı kapalı.
Alo. Şey soracağım.
Gel açtım.
Ben oyundan düştüm.
Hayır, o kapıyı sen kendin açabiliyorsun.
Adam içeri girmiş. Niye niye öldürmüyorsun?
Tamam yok, Kaan bizi koruyor zannettim de. Düşmüş bir şey ses, ses de vermiyor.
Yo oyun ne olduğunu anlamaya çalıştım. O- Ne olduğunu anlamaya çalıştım başta.
Ha, ne olduğunu ne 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 kim ne olduğunu anlamaya çalışıyor.
O ne ya? Bana ne vuruyor? Lan.
Ben e, oyundan düştüğümde nasıl düştüğümü anlamaya çalıştım da geri geldim.
Ha, yani nasıl düştün derken
Ya şey internetten kaynaklı.
hani başka ne öldü o öldü.
Ya bu niye ölmüyor ya?
O başka neyden kaynaklı olabilir?
Hayır.
Çanta.
Ölmedi ya. Yürüyor hala. Bak sürünüyor hala.
O çift elli silahlarda hasarı arttırıyor diyor. Çok güzel.
Gençler şu yerde yatan var ya. Ölmedi.
Evet.
Ölmedi bak. Vur, vuruyor bana hala.
Ölmedi mi?
Bende gözükmüyor.
Şimdi öldü.
O, o ne lan?
İçeri giriyorlar mıymış? Ben giremiyorlar biliyordum.
Biri kapıyı açtı da.
Kapıyı açmayın da şurayı bir lootlayayım.
Hadi sen lootla da biz bir fight'a girelim artık hadi. Bir askeri bölge.
E siz gidin girin, ben gelirim.
Ha.
Kapıyı kapatın üstüne. Başka bir şey kalmadı herhalde. Ne yaptınız? Öldünüz mü?
Yo. Şu yaratıklar var burada.
Ve biraz fazlalar.
Evet, orası biraz kalabalıklaşmış.
Ne yapacağız? İzleyeceğiz mi öyle?
Bir şeyler patlıyor.
Bu arada bir şey patlatmayın. Bir şey patlatmayın.
Daha fazlasını çekiyor.
Daha fazlası geliyor bir şey patlayınca. Çığırtkanlar geldi, ben uçuyorum. Uzuyorum burada. Oğlum çık.
Düştüm.
Ben niye burada tek başıma savaşıyorum ya? Neredesiniz?
Yukarıda bir yerdeyiz. Yukarı gel.
Biz de savaşıyoruz.
Gelin bana bir yardımcı olun. Bak sıkanı indiriyorum ben aşağıya.
Ya yok artık be. Temas etmeden öldürdü herif beni. Öldü derken şey yaptı yani. Yaraladı. Abi kim vuruyor bana? Adam binanın tepesinde vurdu bana. Yok böyle bir şey. Şuraya çıkayım da burada yenileyim bari. Oyun hatası. Nerede o hayvan? Boşa git.
Ne bağırıyorsun lan? Gel buraya, gel gel. Geldi. Birileri geldi.
Yok be.
Bak burada marazlı örnekleri falan filan diyor. Burada yemekler var. Buraya gelin. Benim olduğum yere gelin.
Abi şu ayıyı indirsek de gelsek olmaz mı?
Ne ayısı?
Ayda ne patladı?
Bir şey patladığı zaman abi yüksek yerlere çıkın, tamam mı? Uğraşmayın bunlarla.
Hay.
Yüksek yerlere çıkın. Adamlar dağılsınlar. Hep birden saldırınca biz kalıyoruz mort gibi.
Yok şöyle söyleyeyim. Şeyin bir tane malzemenin tepesine çıktıktan sonra
Ya yukarı çıkın, yeleni indirin. Sayıları azalır, şu aygıra ineriz.
tek tek çıkıyorlar ya. Gelin yukarıya.
Ya buna sinir olmaya başladım ya.
Ama sırt sırta verirsek hani ikimiz de mal gibi çıkıp
Tamam abi, orada sırt sırta vermediniz mi? Ha, öldürdüm hayvanı.
bu tankın arkasında yer açtım, bilginiz olsun. Bak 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 o ses nereden geliyor ha? Kansız nerede?
Yer açtım diyorsun ama kapalı.
Of çok fena.
O, baba, o tank mı baba ya?
Hayır burada altında.
Neyin
O tank.
Burada arkada bak.
altında?
Burada burada burada.
Bu tank değil mi lan? Ne?
O zırhlar yani Toma gibi bir şey o.
Orada da var bir şey.
Ben açarım şimdi onu, koruyun beni.
Ko- Beni koruyun. Şu ambulansın arkasına şey yapalım. Ne diyor? Maymuncuk.
Ben buradaki Toma'yı açtım.
Ne var? Hazır yiyecek, sağlam ayakkabı. Abi askeri şeye bak ya. Mühimmat yok. Ben şurada bir silah değişikliği yapacağım.
Üf, ambulansı açtım. Canlarınızı fullleyin bu arada.
Ee, silahım kalmamış benim ya doğru düzgün.
Ne açtın? Ne açtın sen burada bu arada? Şunu mu diyorsun?
Yeni bir silah almam lazım. Ambulansı açtınız mı?
Oo, nadir eşofman bir şeyler diyor.
Açmışsınız.
Burada başka açılacak yer var mı?
Şu yerdeki torbaları toplayın beyler.
Bakalım. Aynen.
Oyunda cesetler.
Ha bak burada bir şey var. Bak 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 burada bir şey var.
Ne yapıyorsunuz ha?
Taşı kırdık.
Kristal. İçinden çıkan kristalleri satabiliyorsun.
Aa.
Hani nerede? Ben niye görmüyorum?
Aa burada gel işte şu.
F.
Bir şey yok oğlum burada.
Gördün mü? Abi
Bende görünmüyor. Lan ne bağırıyorsun?
bak arkasından dolaştım çaktım şeyi. Boynunu kırdım çat diye.
Bende çıkmıyor şey.
Buna ekip çalışması derler. Şey achievement aldık.
Tamam, şu malzemeleri toplayalım. Yerde bir sürü torba var.
Burada canınızı iyi.
Torbaları alın. Nereye gidiyor? Hala gideceğim diye uğraşıyor.
Torbaları göremiyorum ben. Ha buldum.
Ya ölenlerin yerine torba kalıyor işte. F P S'den düşürmek için mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Anlamadım bunu.
Bu arada açtığınız başka neresi var?
Şurada benim eski aybaltam duruyor.
Ay balam.
Aybalta.
Ha ay balta.
Hadi merkeze gidip bunları satalım. Orada da kaydı sonlandıralım. Ne diyorsunuz? Sonra
Olabilir. A- Şöyle bir, bir bölgeye daha mı girsek, bir fight daha mı yapsak acaba diye düşünüverdim ama yakında varsa şayet.
şimdi, şimdi ölürsek bunları kaybedeceğiz. Bir sürü loot yaptık. Merkeze gidelim.
Ha, a- <clears throat> bir dakika.
Nerede merkez? Şurada.
Ben bir yer buldum da burada adamlar var. Gelin yardım edin bence. İçeride bir şey, birileri var.
Bence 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 gitme. Gidip gram canlı gezme oralarda.
Yani gelin diye şey yaptım. Baktım da.
Tamam ben ben loot'u daha yapmadım.
Beraber gidelim.
Senin nereye gittiğini de bilmiyorum.
Tam loot'unu yap.
Oğlum o nereye? Hayır, oraya girdik de şeyler dışarı çıktı ya. Eceller.
Yok yok o başka yerdeydi. Burada insanlar var.
Bir dene bakalım ne yazıyor orada?
Gelin.
İnsan mı var, şey mi var?
İçeride insan var. Q basıp bakın. Burada.
Neyse siz orada, ben ölmek istemiyorum. Siz gidebilirsiniz. Ben loot'umu bitireyim geleceğim.
Ge Ecel oğlum, onlar insan değil.
<laughs>
Baba elinde havalı siren çalan şey mi var? Ecel mi var?
Sen Kaan'ı önden gönder. Ölürse şey yaparız. Biz geri geliriz.
Ha, ben öldüm. Öldüm ben.
Al işte. Ne öldürdü seni? Hah.
Kaan da öldü.
Belki <laughs> ne olacak şimdi?
Gel, orada iki adam var. Biz birimizi canlandırsan alırız. Çabuk yetiş.
Adam derken kim ama ne adam?
İnsan, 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 insan. Adam diyorum işte. Zombi demiyorum. İnsan. Hemen direkt gir, bizi canlandır. Ölmek üzereyim.
Neredesin?
Ben de ölmek üzereyim.
Nasıl kaldır diyorum.
Ta kaldırdı.
Bastım.
Ha, sırt sırta verin.
Iş, ış- ışığı açın.
Sırt sırta verin. Bekleyin, can dolduruyorum. Zombiler
Bence buraya gelerek iyi, iyi ettik.
Ha öyle mi?
Zombiler buraya gelemiyor zaten. Burada mor ışık var ya.
Az kaldı paket alıyordun ama yalnız. İyi ettik de.
Vallahi iyi paket oluyorduk ikimiz de. Kaan, devam edelim.
Ee, aha oyun, oyun bağlantısı kesildi.
Şuradan ne var bakalım mı?
Yapma.
Deme ya.
Yapma. Çok kötü oldu şu anda. Düştük.
Burası yukarı doğru, doğru gidiyor ama Kaan sen ne durumdasın? Koptun mu?
Ben de koptum. Katılıyorum şimdi tekrar.
O zaman, o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Katılabiliyor musun? Katılamazsın.
Ay nasıl katılan?
Katıldın mı?
Shift tab yaptım. Babama katıl dedim. Yükleniyor şu an.
Abi burada.
Ha öyle mi?
Buraya nasıl girdim ben ya? Buradan çıkıp eve gidip kaydetmek istiyorum ölmeden. Şuradan geldim değil mi?
Oturumuna katılman mümkün değil diyor şu anda.
Ee, oyun artık yok dedi bende de. Katılıyordur.
Ya ben ama sana az önce söylemiştim yani hani katılıyorsun falan filan ama yani ben yani anlatamadım yani.
<laughs> Bir, ön- bir önceki seferde katıl bir önceki seferde katıldım.
Oğlum buraya nereden girdim ben?
Artık diyor oyun yok diyor. Sen diyor geçmiş olsun diyor babaş.
Tamam. Şuradan gelmedim mi ya?
Davet etmesi lazım abi.
Ah nihayet ya. Şimdi gece olmadan gidiyorum ben gençler.
O mekanı merak ettim ben. Ee, haritada dikkatli bak da bir daha gidelim bence oraya.
O o bina bu şey de ya işte. Dur ben buraya işaretleyeyim de. Bulduğumuz yeri o bayağı gidiyor yani. Bina dört beş kat sağa sola.
O zaman bir girelim oraya, bir sağlam bir kapışalım.
Abi şu ödüllerimizi kaybetmek istemiyorum. O yüzden ben bir şeye gideceğim. Abi ev neredeydi? Ev neredeydi? Soluma doğru gideceğim. Şöyle soluma doğru. Şimdi gece olursa sıkıntı. Şuradan bir bakayım görebilecek miyim?
I can't listen to my old lady anymore.
Ha, şurası.
Then leave her.
Buradan nasıl geçeceğim oraya?
It's not that simple.
Bombacı neymiş lan? Nadir tekelli sopa.
Grown man.
Onu bunu, onu bunu zıplama.
Live with your mother for the rest of your life.
Buranın girişi nerede? Şu karşıda. Çanlar çalıyor.
Who killed
Ne çanı bu?
Someone with sized ball who wanted to send a message.
Oo. Afetzede sezgi menzili diyor bak.
Completely thin
Tamam.
Eşsiz başlık.
Şimdi pazara gideceğim, satacağım, sonra uyuyup kaydı
Or there was a group. So it couldn't have been a coincidence. Aitor must have been pleased.
I
sonlandıracağım.
Well, if he was, he didn't show it. Always a lot of work.
At least uh, the weather's good.
Pazarcı abi
The chatter about the night riding nationally.
What did your friend say?
gel canım.
People need hope.
Sat. Tüm değerli eşyaları sat. bin altı yüz diyor.
Kaynaklar, değerli eşyalar nerede? Bunlar herhalde. iki yüz altmış.
Bu arada ben malzeme yapılacak şeyleri alıyorum ya.
Ya şimdi
Satın aldım bayağı bir.
tüm de hepsini sat diyor da şunları da mı satıyor acaba? Dur bakayım.
Yok, şeyleri satılacakları satıyor orada sadece. Aa, bir dakika ya, ben bu lüzumsuz eldivenleri satsam ne olur acaba ya?
Ha. Satın al. Sat. Ben satmıştım. De ben onlara sonra bakacağım. Şimdi bir şey <coughs> satın alalım. Şuna testere balta. Hasar yirmi iki. yirmi iki, beş yüz doksan dört, beş yüz doksan bir. Yani benim silahlarımdan çok iyi değil bunlar. Ben mesela şunu satmak istesem altmış sekiz diyor. Antika çekiç.
Oo, o ne lan, kırk bir diyor.
yirmi dört hasar dursun. Dursun. Dursun ya silah. yirmi, yirmi yedi. Şu iyiymiş bayağı. Neyse. Sonra alırız. Şimdi benim yatağı bulmam lazım burada. Yatak neredeydi gençler ya? Üst kattaydı değil mi?
Villas are the real problem. But we can't avoid that.
Üst kat.
Been planting pumpkins for years and I have been doing just fine.
Neredesin? Burada ne varmış? Yatak.
Yok ya, bende seksen paralık şey var. Mutasyon örnekleri diyor muhtelif.
Ah. Yatağı buldum. Arkadaşlar teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Loot yapar mıyız bundan sonra, yapmaz mıyız bilemiyorum. Loot yaparsak başında anlatıyorum zaten. Loot'u görmek istemeyen arkadaşlar bir sonraki videoya geçebilir ama beğendikten sonra, tamam mı? <laughs>